Allah yarattı deyince bir şey biz ne anlıyoruz? Yani Allah pat diye yarattı mı anlıyoruz? Yani böyle anlamamızı Kur'an'da zorunlu kılacak bir şey var mı? Şimdi aslına baktığımızda yok.
Hı hı.
Niye? Yani yok olduğunun en basit delili şu. Yani e, burada hangimize sorsalar, üçümüze de sorsalar seni kim yarattı diye üçümüz de işte beni Allah yarattı deriz.
Evet.
Veyahut da Allah'a inanan kime de sorsak beni Allah yarattı diyecektir. E peki kendi veya şu kediyi kim yarattı diye sorsanız ona da Allah yarattı diyecektir. Peki bu şahıs kendisinin veya gördüğü kedinin annesi babası olmadığını mı düşünüyordur? Yok, annesi babası olduğunu düşünüyor. Peki karnında kedinin, bu kedi bir süreç geçirmedi mi annesinin? Biz kendimiz annemizin karnında bir süreç geçirmedi mi? Geçirdik. E, Allah bizi ise sağ aşağı pat diye yaratamaz. Yani yaratamaz mıydı? Yaratırdı elbette. E, ama yaratmamış. Ha demek ki Allah'ın pat diye isterse yaratabilecek olması demek Allah pat diye yaratacaktır anlamına gelmiyor. İsterse yaratabilir ayrı bir şey.
Evet.
Biz olanı konuşuyoruz. Allah isterse elbette pat diye yaratabilir. Ama Allah onu tercih etmemiş. Sonuçta ilk canlı türleri, ilk kedi türleri, her neyse tabii kedi ne zaman kedi oldu evrim ağacında falan ayrıca tartışılabilir ama yani bu ilk tür ne zaman buna diyeceksek mi İslam'a göre Allah'ın yarattığı yoksa bütün kediler bütün insanlar mı? Hayır, İslam'ın iddiası bütün kediler, bütün insanlar, bütün zürafalar, bütün karıncalar, bütün arılar hepsi Allah'ın yaratması.
Hı hı.
Sadece onların ilk türü diye bir şey değil.
Evet.
Ha buradan da şunu anlıyoruz. Demek ki Allah'ın süreçle yaratmasında bir Müslümana göre sorun olmaması lazım. Çünkü biz kendimizi arıların, kedilerin hepsinin süreci olduğu kanaatindeyiz.
Hı hı.
Peki İslam'a göre o zaman süreçle yaratmada bir sorun yoksa neden ilk insanın veya ilk kedi türlerinin hiçbir süreçsiz pat diye yaratıldığına inanmak zorunda olduğumuz bize söyleniyor? Nereden çıkıyor bu?
Hı.
İşte diyor Allah onu yarattım diyor. Ya Allah hepimizi yarattım diyor. Allah Kur'an'da ben sizi yarattım diyor. Hepimizin anne babası varken hepimiz süreçte geldik de diyor.
Evet.
Yani insanlar kendilerinle ilgili süreçleri gözlediği için Allah kendini yarattığı ifadesiyle karşılaşınca sürecin olmasını sorun görmemişler.
Hı hı.
Fakat ilk insan türleri veya diğer canlı türleriyle ilgili süreçleri görmedikleri için Allah yarattım deyince kafalarında sanki süresiz pat diye olur diye canlandırmışlar. Kendi kafalarında canlandırdıkları sanki Kur'an'ın ifadesi, İslam'ın ifadesi zannediyorlar. Oysa böyle bir şey yok.
Evet.
Pekala Allah bizi olduğu gibi diğer ilk türleri de süreçte yaratmış olabilir ki evrimde işte o sürecin adıdır. Nitekim Müslümanlar dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl. dört buçuk milyar yılda dünyanın bir evrimi var. Yani ilk başlangıcında dünyanın burada olsaydık Hadean döneminde, ilk beş yüz milyon yıl civarındaki dönemde e, yani dünyanın üzerinde yaşayacağımız zemin bile yok.
Hı hı.
Yani değil mi? Bu zemin bile üzerinde yaşayacağımız kıtalar sonradan oluşuyorlar. Sonradan uzatıyor, yayılıyor. Kur'an'da buna dikkat çeken ayetler de var. Değil mi? Medde diyor işte yeryüzünü Yaydık diyor. Bunlar sonradan oluşmadır yeryüzünün zemini. Bakın dünyanın da bir evrimi var. Evrenin başlangıcı da bir leblebi tanesi kadar genişliğe genişliğe buraya kadar geldi. Aradaki evriminde de çok aşamalar var işte. İlk dönem çok ışıltılı bir ortam var. Sonra galakside, şu galakside önce bir yıldızlar oluşuyor. Yıldızların ölüsünün üzerine başkaları. Yani bir evrimle evre, evrenin buraya geliyor. Bakın evrenin evrimi, dünyanın evriminde bir sorun görmeyen bizler canlıların evrimi varsa niye sorun görelim? Hangi İslami şey var? Hiçbir sorun yok. Burada bir iki hususu daha açıklayayım. Yani detayları merak eden kitaptan baksın. En çok merak edilen hususlardan birisi ya işte bizim maymunla, zürafayla, yok işte diğer hayvanlarla, özellikle maymun burada kafaya takılıyor. Akraba olmamızla olur mu canım insanlık açısından bir soru. Bir de işte çamurdan yaratılma.
Hmm.
Burada da yani çamurdan yaratılmayı çok kompleks bir şey olarak insanlar anlıyorlar. Bu toprak ve sudan yaratılma, ki toprak suyun birleşimi çamur veyahut da işte çamurdan yaratılma deyince ee, ilk önce şu soruyu sormamız lazım kendimize. Allah ilk türleri mi çamurdan yarattığını söylüyor yoksa bütün insanları mı? Kur'an boyunca Adem'le beraber o toprak ifadesinin kullanılması tek bir ayette, bütün insanların çamurdan yaratıldığını söyleyen ayetler dört beş yerde geçiyor bütün insanlarla alakalı.
Hı hı. Evet.
Yani kısacası biz hepimizin nasıl çamurdan yaratıldığını göstermek zorundayız. Yani ilk insanla sınırlı bir şey değil e, çamurdan yaratılma olgusu.
Çamurdan yaratılma.
Ha, bu da çok basit aslında. Hep anlattık televizyonda kaç kere, bir daha anlatalım. Sonuçta bizim bedenimiz nasıl oluşuyor? Yediğimiz yiyeceklerden oluşuyor. Yani bize biyolojinin söylediğine göre saniyede beş milyon tane hücremiz oluşuyor. Bak beş milyon oluştu şu anda yani hücre. Bu kadar, yani beş milyon hı hı. Sayının yüksekliğine dikkat edin. Nereden geldi beş milyon hücre? Yani uzaydan bize ışınlandı mı beş milyon hücre? Allah istese öyle sistemde yapar ama yapmamış. Nereden geldi beş milyon hücre? Yediğimiz yiyeceklerden geldi. Yediğimiz yiyecekler nedir? İşte bir su, ikincisi işte toprağa dayanıyorlar. Yani işte suyla toprağın üstüne bitkileri koyduğumuzda patates, domates, salatalık, onlar e, kökleriyle suyu toprağa emiyorlar bir şekilde ve onları değiştiriyorlar. Güneşin de e, etkisiyle, diğer yardım oradan gelen enerjiyle de. Sonuçta patates, salatalık, domates oluyor. Ama bizim patates, salatalık, domates dediğimizin ham maddesi çamur, su ve toprak. Yani patates, salatalık, domates çok rahat çamurun değişime uğramasıdır diyebiliriz.
Hı hı.
E peki etini yediğimiz tavuk, inek, e, keçi nedir yani desek? Onlar da işte salatalık, domates yiyorlar. Bunları yiyorlar. Yine çamurun değişime uğramasını yiyorlar. Vücutlarında değişime uğratıyorlar e, bir şekilde ve keçi, inek, tavuk oluyor.
Hı hı.
Yani sonuçta baktığımızda bizim beslendiğimiz e, Et kökenli canlılarda, bitki kökenli canlılarda bunların hepsinin kökeni toprak ve suyun, çamurun değişime uğraması. E biz de bu gıdaları vücudumuzda çamura değişime uğramasıyla oluşturuyorsak aslında biz her an çamurdan oluşuyoruz.
Evet.
Bakın. Yani çamur ilk insan türü değil. Bir, bir saniyede beş milyon hücre değil mi? O beş milyon hücrenin hepsi çamurdan geldi. Çamurun diğer o yediğimiz e, bitki ve hayvanlar onlardan bize gelip vücudumuzun onları değişime uğratıp yeni hücrelere çevirmesiyle oldu. beş milyon hop geldi. Yani biz her an yine işte bu program konuşulurken bizi seyreden herkes de çamurdan oluşmaya devam ediyor.
Hı hı.
Bir de hayvanlarla ilgili bir akrabalıkta sorun görenler için şunu diyorum. İşte yani e sonuçta biz şu anda salatalığı yedik. Tavuğu yedik. E ne oldu? Vücudumuz salatalıktan, tavuktan oluştu. Biz şu anda tavuğun değişime uğramasıyız. O beş milyon hücre salatalık tavuktu çamurdan sonra.
Hı hı.
Biz şu anda salatalık ve tavuğun değişime uğraması olmaktan şu saniye bir sıkıntı hissetmiyorsak, canlıların evrimsel sürecinde geçmişteki bilmem kaç milyon yıl önce maymundan onlar aynı kökten e, dallanmış olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Veya salatalık domatesle daha uzak durdan e, canlılar ağacında akraba olsak.
Hı hı.
Bunda ne sorun var? Ya biz her saniye salatalıktan tavuktan oluşuyoruz. Yani tarihsel geriye doğru gittiğimiz döneminde evrimsel ağaçta bunlarla birleşmek ancak bence bütün canlıları birleştiren çok güzel bir resim, bizim canlılarla aslında bir hayat ağacında birleşmemiz olduğunu gösterecek bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani bunlar rahatsız olmak için en ufacık bir sebep yok. Kısacası Kur'an'da bizim evrim teorisini reddetmemizi gerektiren hiçbir şey yok. Allah'ın süreçle yaratması, burada süreç kilit kelimedir anlayanlar için evrim Allah'ın kullandığı süreç olarak pekala anlaşılabilir.
Hı hı.
Allah nasıl ki bizim buraya dünyaya gelmemizde anne babamızı süreç olarak kullanıyorsa, e, jeolojide dünyanın evrelerini süreç olarak kullanıyorsa, evreni genişletirken evrenin evrelerini süreç olarak kullanıyorsa pekala canlıların oluşumunda da evrimi bir süreç olarak kullanmış olması mümkündür.
Evet.
Biyolojiden de bunu destekleyecek birçok delil var.
Hı hı.
Bunu inanmak elbette ki İslam'ın bir şartı değildir ama buna inanmak da İslam açısından en önemli, en ufacık bir sorun da mevcut değildir.
Önde teşkil etmez.